Ben yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu videomuzun ismi de futbol arkadaşlar. Şu reklamlardan nefret ediyorum. Hadi. Ya bak işte arkadaşlar. Şu reklamlardan böyle nefret ediyorum. Arkadaşlar bunu sizlerle bir değişik bir şey yapacağız. Karşıma Fenerbahçe olduğum için Fenerbahçe yazdım. Oyunu biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz arkadaşlar bunun ana ligi de var. Ana ligini ben yapacağım. Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe. Evet, Fenerbahçe yazdık. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi çarkı felek felek dedim ben. Onunla ilgili bir şey yapacağız. Ha arkadaşlar burada kanalıma like atıp abone olup ve yorum yazmayı unutmayın. Çünkü 10 milyon abone olduk. Bu sizin sayenizde oldu. Efendim anne.
Bakkala git hadi, ekmek alacaksın.
Evet arkadaşlar geldim. Kim yazabiliriz? Önceden tanışılmış çark. Çark. Bak arkadaşlar. Yo evet hayır değil. Hayır. Evet hayır. Böyle yapalım artık. Bir dakika. Yeni çark. Kullanıcı çark. Baş. Ya, bir dakika. Ben bir tane çark bulacağım. Yeni çark. Yeni tanışılmış çark. Önceden tanışalım. Çünkü bunu ilk defa yaptım. Makas değil. Düzgün seç. Seç çarkı felek aylar. Hayır bu değil. Bu değil. Böyle basalım. Yeni çark yerine kullanıcı çark diyelim. Futbol diyelim. Ya hayır ya. Hayır. Böyle değil. Bir dakika sıkıntı olacaksa şimdi çıkmak istiyorum. Ayşe bir dakika ben bir daha gireyim. Evet arkadaşlar şimdi yeniden girdim. Ama bu sefer import diyelim. Hatta şuna basalım. Yok import değil hocam. Evet. Şuna basacağım. Olmuyor.
Gümüş çark. Pizza değil. Arkadaşlar ben de şöyle yapalım. Bir trab dakika ya, ben bunu istemiyorum. Ben kendi şey yaptım. Yeni kullanıcı çark. Yazalım. Galerimde resim yok. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hazırlıyoruz. Bursaspor. Bu kadar galiba, evet. Ve bir dakika, çarkı dön, iki tane Bursaspor oldu. Bir tane daha ekleyelim. O da kim olsun? Bir tane güçlü takım Real Madrid olsun o da. Real Madrid olsun arkadaşlar. Real Madrid. Evet arkadaşlar. Ve döndürelim. Döndürdük. Bakalım kim gelecek arkadaşlar. Döndürdük, döndürdük, döndürdük. Bursa gelsin. Abi bu kadar en zor. Hadi evet. Evet ilerle. Evet arkadaşlar, Real Madrid'de maç yapacağız. Bir bakalım. Real Madrid'de maçımıza gidelim. FB. Yeniden açacak şimdi arkadaşlar bu. Yeniden açacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de ülkemize bir tane salgın korona virüsü var. Sizden tek isteğim elinizi yıkamanız ve o virüsten korkmamanız. Yani açıkçası ben korkmuyorum. Bugün arkadaşlarımla falan oynarken zaten maske taktım. Ben orada oynamam işte. Oynamam taktım. Kendi Real Madrid'i alalım. Arkadaşlar bu eski videom. Ben bununla ilgili eski video çekmiştim. Bakalım ilerleyelim. Ve maçı ilerleyelim. Arkadaşlar bunun analizini yapacağız. Fenerbahçe Real Madrid. Bakalım kaç kaç bitecek. İnşallah yeneriz. Hala aynı ya. Hala aynı. Aha, hayır hayır hayır. Unuttum biraz. Yes. Bale yapamadı. O Harun Tekin. Verdi pasını. Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali Kaldırım'dan Vedat Muriç'e doğru. Muriç vurdu. Muriç vurdu. Gol! Vedat Muriç. Vedat Muriç. 88. dakikada doğrusu golünü atıyor. Ve Bale'ın yapamadığını Muriç atıyor. İşte bu bir Yeneriz bir dakika. Kamera. Kamera kastı. Hadi hadi hadi. Tutmayın. Tutmayın. Hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi gol yemeyin, gol yemeyin. Slav. Ver pasını koçum. Olmadı Mendy. Bale. Bale. Ver pasını Benzema. Benzema'dan Hazard'a vurdu ama Hazard topu dengeleyemedi. Hazard. Hazard Morse'e doğru. Adam pas attı ama olmadı. Courtois. Moses kaptı topu. Moses. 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 Moses uzaklardan vurdu. Moses! Courtois çok kolay gol yiyor. Moses. Fenerbahçe 2, Real Madrid 0.
Courtois çok kolay bir gol yiyor. Courtois. Sen ne yaptın böyle Courtois? Sen ne yaptın? Benzema'nın pasıyla maç başladı. Ramos. Varane. Modric. Modric. Verdi pasını Bale. Bale vurdu. Top dışarıda. Tekrar geldim. Harun Tekin başlattı. Yanlış hata yapmayalım. Yanlış hata. Hayır, gol yemeyelim. Gol yemeyelim. Bunlar çabuk kazanıyor. Ayşe bu arada kasmaya başladı. Tamam. Tamam. Çok ver pasını Vedat Muriç'e.
Daha çabuk ol ya.
Anne tamam, video çekiyoruz burada. Arkadaşlar bunun için çok özür dilerim. Annem videoyu bastı. İlk yarı bitiyor.
Yazmam var ha, unutma onu.
Anne videodayım, tamam unutmam. Koni. Verdi pasını Bale. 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 Harun. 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 Dikkatli Harun. Yeah. Taca çıkıyor. Top. Verdi pasını Hakimi. Ciğerci. Ciğerci. Gol! Gol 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 gol. Adamsın. Adamsın Fenerbahçe. Courtois sen o golü nasıl kurtaramadın? Arkadaşlar şanslı günümüze mi ne geldik ya? Şimdi Trabzonspor'la oynasaydık yenilirdik herhalde. Çok güzel vurdu ya. 3-0. 3-0 Real Madrid 0. Fenerbahçe 3. Ramos. Hakimi. Hakimi. Hakimi Adli Tolgay Arslan Beşiktaş'tan transfer oldu. Frey bilmiyorum arkadaşlar. 2018'den kalma ya da 2019'dan kalma. Ama ben onun yerine Max Kruse varsa Max Kruse'u koyacağım. Vedat Muriç, Muriç, Vedat Muriç, Vedat Muriç. Vurdu. Courtois bu çekiyor. Courtois bu kadar da beklenmez yani. Courtois gol yiyor. Bu kadar da beklenmez yani Courtois. Bu kadar da beklenmez. Beklenmez bu kadar Courtois. Beklenmez. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Courtois her önüme geleni attığında gol oluyor ya. Yani bu kadar da olur mu? Bence olmaz arkadaşlar. Hani ben böyle bir takıma hiç yakıştıramadım. Arkadaşlar böyle yani şeyi hiç... Aha, hayır. Harun adamsın Harun. Orada bir bug oldu. Hay ya, hep şunu yapıyor.
71. dakika. İnşallah yeneriz. Gol yemeyiz. Verdi pasını Frey. Hadi koş Frey. Vur Frey. Kurtarıyor. Bizde Muriç. Muriç vurdu. Ramos engelledi. Gareth Bale. Bale. Verdi pasını Eden Hazard. Hazard. Eden Hazard. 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 Eden Hazard. Ortaya geçti. Pas verecek. Vuracak mı? Pas verdi. Pas kesildi ve gol oldu. Gol gol. Fenerbahçe 94. dakikada gol atıyor ama bu hiçbir şey yaramaz. Çünkü Fenerbahçe 4-1 önde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar eğer bunun ana ligini videosunu çekeceğim. Yani ana ligini istiyorsanız çekebiliriz ama ben istiyorum. Çekeceğiz yani. Muhtemelen çekeriz. Çünkü arkadaşlar ana ligi çok güzel bunun. Aynı bunun gibi maçlı. Böyle UEFA Şampiyonlar Ligi, Euro, Avrupa Ligi var. Avrupa, ondan sonra onlar var ama evet arkadaşlar isterseniz şey de var. Bunda gördüğünüz gibi ülkemizin takımını da kurabiliriz. Ama hep o Euro 2018, Euro 2016, ondan sonra arkadaşlar bu kadar. Bakın göstereyim arkadaşlar. Oyun ismi mesela size bedava değil. World Cup var. Euro Cup var. Copa Amerika var. Allah. Diyeceksiniz buradan alırız. Arkadaşlar kapatmadan önce dediğimiz şey, kanalıma like atıp yorum atıp ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu seri çok güzel bir seri olacak. Ve ayrıca bu diğer şeyleri çekmeyeceğim diye değil. Diğer videolar çekmeyeceğim diye değil. Diğer videolar da çekeceğim. Görüşürüz. Bye.